Siz de mutfak dolaplarınızı ve çekmecelerinizi temizlemek isteseniz mutlaka atılacak veya kullanılmayan eski eşyalar çıkacaktır. Eğer bu eşyalar birikip yer kaplamaya başladıysa onları değerlendirmenin vakti gelmiş demektir. Bazen hevesle alınan bir fincan takımından sadece bir adet kalır. Tek tük kalan veya bu şekilde kırılmış ya da çatlamış fincanlarla ne yapılabilir? Ben bu sukulentlere bayılıyorum. Bakar mısınız? Fincanı saksı olarak kullanınca ne kadar da şirin oldu. Bakın, daha önce salata kasesi olarak kullandığım eski bir kase de var burada. Kase geniş ve yayvan olduğu için birkaç farklı sukulent ve kaktüs dikebilirsiniz. Burada kalan boşluğa da hemen bir şey bırakalım. Bir bakalım. Ha, tamam. Bakar mısınız? Kase ne kadar güzel oldu. Evet, biliyorum. Bunları neden sakladığımı merak ediyorsunuz. Aslında bu konserve kutularını tam da aklımdaki bu fikir için saklamıştım. Mandalları bir bahçe çiti gibi kutunun yan yüzüne tutturuyorum. Toprağımı ve bitkimi de ekleyince bakın ne kadar güzel oldu. Peki bu ufacık bölmeleri olan plastik buz kalıbını nasıl değerlendirmeli? Büyük bir kutunun içinde karışık bir şekilde duran tüm dikiş malzemelerini bu şekilde buz kalıbına doldurarak düzenliyorum. Sizler bunu masaüstü ya da çekmece düzenleyicisi olarak da kullanabilirsiniz. Neden bu kadar çok kepçe almışım hiç hatırlamıyorum. Üstelik çoğu yıpranmış. Bu servis kepçelerini kullanarak siz de mutfağınızda farklı bir ambiyans oluşturabilirsiniz. Kepçeleri sırayla uygun bir yere asın ve içlerine mum yerleştirin. Ben mum kullanmayı çok seviyorum. Eğer sizin de kullanmadığınız eski kaşıklarınız varsa onları dekoratif bir askılığa dönüştürebilirsiniz. Bu şekilde alışılmamış ama son derece şık askılığınız olacaktır.
Cam şişeleri atmaya kıyamıyorum. Ama bu şekilde de bir işime yaramıyor. Peki bu ışık şeridini ne yapacağım? En iyisi onlardan birer ışık perisi yapmak. Bunu ister balkonunuzdaki kahve, kitap köşenizi süslemek için, isterseniz de evinizin herhangi bir yerinde dekor olarak kullanabilirsiniz. Özellikle sonra kullanırım diye biriktirdiğim cam kavanozlara geldi sıra. Onları da dekorasyon malzemesi haline çevirebiliriz. Kavanozun dibine dekoratif kum dökebilir veya ufak taşlar bırakabilirsiniz. Kavanozunuzu çeşitli şekillerde süsleyebilirsiniz. Mümkünse enine toplu bir mum modelini seçiniz. Bu şekilde mum kavanozun içerisinde daha sabit duracaktır. Mumları yaktığınızda ne kadar hoş bir dekoratif ürün hazırladığınıza siz de şaşıracaksınız. Kullanmadığımız eşyaları ne kadar güzel değerlendirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.